Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner.
Şimdi Galatasaray konuşacağız. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Hocam Galatasaray ligde iyi, Avrupa'da kötü başladı.
Kötü.
Ee, zorlu bir fikstüre de giriyor. Alanya deplasmanı sonrasında Liverpool içeride. Zor bir fikstür bu hafta Galatasaray'ı bekliyor. Ee, nasıl görüyorsun Galatasaray'ın gidişatını sen dışarıdan baktığında?
Evet. Bir kere <clears throat> belki sana da sürpriz gelebilecek. Bizi izleyen Galatasaraylılar için de sürpriz olabilecek. Hatta bütün Türk kamuoyu için sürpriz olabilecek bir tahminle başlamak istiyorum.
Lütfen.
Galatasaray Liverpool'u yenecek.
Galatasaray Liverpool'u yenerse
Evet.
e, senin burada şeyin var ya, futbolculuk posterin.
Evet.
Haftaya programı komple o kucağımda yapıyorum. Çok böyle yanlış oldu da. <laughs> Hayır. Taşımak, başımın üstüne taşımak babında. <laughs>
Evet.
Başımın üstüne taşıyacağım anlamında yani.
Anladım tabii.
<laughs>
Evet. Evet. Galatasaray kazanırsa Berk beni kucağa alıyor. Kucağına. Değil mi? Kucağına alıyorsun.
Estağfurullah yani şey e, resmini resminle beraber evet yapacağım programı.
Resmimi yani resmimi. Buradaki resmim var benim. Evet. Onu evet.
Şöyle şuraya koyacağım böyle burada.
Tamam. <coughs> Güzel güzel anlattı.
<laughs>
Evet. Niye bu kadar niye bu kadar şaşırdın?
Nereden? Evet, niye şey peki? Yani neye güvendin?
Sebeplerini anlatırız. Sebeplerini anlatırız. Şimdi Galatasaray'ın şeyine bakalım. Avrupa'ya kötü başlangıç.
Hı hı.
Bundan daha kötüsü olamaz.
Beşlik oldun.
Evet, yani bundan daha kötüsü olamaz. Skor açısından tabii ki de.
Öne geçtin maçta bir de.
Evet. Ve çok enteresan bir şey var. Açık söyleyeyim. Ben Frankfurt takımını daha böyle efektif oyuncuları olan bir takım zannettim yani şeyden önce. Çok evet yani Bundesliga'da ben diyorum Bayern Münih maçına denk gelirsem seyrediyorum.
Maçtan önce. Evet.
Yani mesela Eintracht Frankfurt, Hoffenheim.
İzlemem.
İzlemem. Ha, izlemem. Açık söylüyorum. Kimseyi kandıracak halim yok benim. Ee, ama yani lige iyi başladı Bundesliga'ya. ikide iki ile başladı. Hı. Sonra deplasmanda Bayer Leverkusen'e yenildi ama bayağı zorladı falan filan. Böyle şeyler var. Daha böyle hani anlatabiliyor muyum? Daha böyle yara hani şimdi mesela aklımda kalan müthiş bir oyuncusu kalmadı.
Daha düz takım hocam. Düz takım yani.
Evet mesela o santrafor gol falan attı, ismi ne? İsmi bile aklımda kalmadı. Böyle tıknaz mıknaz oyundan çıktı, golü de attı.
Yani.
Bak kalmadı aklımda.
Kafayla şey yap.
Senin kaldı mı aklında?
Ben, ben unuttum adını.
Bak adını bile.
Zor ama onun adı çok zor ya.
Evet. Unuttum mu adını? Öyle bir şarkı vardı. Adını unut.
Güzel.
Evet. Evet abi. Yani anladın mı?
Söyleyeceğim mi şarkıyı ama sen şarkı söylemedin.
Şimdi adam çok etkili bir şey olsa unutmayız adını falan.
Bir o Doğan. İşte Kitsu Doğan. O da Japon Mapon diye biraz bir şey yapıyor.
Kitsudan. O da Japon diye, çekik diye, çekik diye.
Aynen.
Anladın mı?
Evet.
Mesela Türk, anladın mı? Suha Doğan olsa onu da unutursun.
<laughs> Onun da adı.
Ha, Russi Doğan. Ben onu Türk zannediyordum. Neydi adı? Rus. Rus.
Ritsu Doğan.
Ruksi Doğan. Ben onu Suha Doğan diye adet. Bu da Almanya'daki Türk çocuklardan biri zannediyordum. Mesela meğersem evet, evet yumuşak geli, evet, Doğan, he, öyle falan.
Yumuşak G'li gibi değil mi? Doğan. Aynen.
Her neyse. İşte bak o hani dediğin gibi çekik gözlü falan diye aklımda kalıyor.
Hmm.
Öyle aklımda kalmadı. Bir de Teat diye bir uzun saçlı var.
Ha, evet.
O Fransa'dan Fransa'dan Ren, Ren çok iyi oynamıştı o Ren'deki.
Benim beğenmediğim. O ama o Ren'deyken Fenerbahçe'ye karşı çok iyi oynamıştı o yüzden. Fenerbahçeler hiç unutmadı onu.
E, oradan bildiğim için bir de onu biliyorum. Diğer oyuncuları baktım. El ayağına düzgün koşuyorlar. Basıyorlar falan.
Basıyorlar, mücadele ediyorlar falan.
Ama değil mi yani Galatasaray'a şunu alalım diyeceğin oyuncu yok.
Özel yetenek yok. Bir tane yok.
Yok değil mi?
Bir tane yok.
Evet, değil mi? Yani yok. Yok. Ben Fenerbahçe'ye bile hiç aklıma gelmiyor. Şunu alsak Fenerbahçe'de oynatsak diyeceğim oyuncu yok.
Yok.
Onun için böyle baktığında ben ben de hayal kırıklığı yaşadım. Skor olarak hele.
Hı hı.
Hani bir Alman takımıdır. Maçtan önceki yorumlarımızda şöyle demiştik hatırlamıyorsan. Kardeşim Bundesliga takımı mı Galatasaray'ı yenebilir ama Galatasaray da onu yener.
Evet.
Yani o üç ihtimalli bir maç demiştik.
Aynen. Evet.
Ama üç ihtimalin içinde beş gollü bir mağlubiyet hiç hiç yok.
Hiç kafada yoktu.
Hiç hiç yani hiç mümkün değil.
Hiç yoktu. Bende de hiç yoktu.
Yani mümkün değil. Zaten maç başlayınca öyle hissediyorsun. Hani tamam. Hani belki bundan sonra bir şey olursa hani belki bir bir olur. Yani iki bir mi olur?
Evet.
iki bir olursa kim yapar falan filan derken maç bir anda beşlik oldu. Çok enteresan. Şimdi yalnız şuna karşıyım. Bunu geçen sene Galatasaray gene yaptı. Çok iyi oynadık abi. Böyle mağlubiyet. Hala bu maçın iyi oynandığını dair söylentiler var.
Frankfurt maçın.
Evet. Evet.
Kim söylüyor?
Hakem o golü verseydi, Barış o golü kaçırmasaydı, böyle değil mi?
Kaçırdı.
Böyle başlıyor işler. Barış o golü yapsaydı iki sıfır oluyormuş.
Yok.
Hakem Galatasaray'ın golünden önce düdük çaldı.
Ya ona zaten hiç katılmıyorum. Adamlar duruyor yani o şeyden sonra da.
E, onu söyleyen yok ama genelde bakıyorsun bir de maç iki...
Yani, ya gol verilmedi gibi bir şey değil o. Düdükten sonra gol oluyor zaten.
Tabii canım tabii ki yani adam düdüğü çalıyor bu tarafa dönüyor hakem suratını falan.
Tabii.
Her neyse Vele, bir de şey Okan Buruk da onu yaptı. Hakem diyor golümüzü verseydi diyor iki sıfır öne geçiyorduk diyor. Hayır maç bir birdi o zaman.
bir bir değil. iki bir oluyordu tabii.
Yani anladın mı? bir birdi.
Tabii.
Hadi Okan Buruk o heyecanla söylüyor. Bir de bunu koca koca adamlar televizyonlarda, YouTube'larda söylüyorlar. Hakem Galatasaray'ın Barış'ın golünü verseydi, düdüğü çalmasaydı iki sıfır öne geçiyorduk. O zaman maç ne olurdu? iki sıfır öne geçmiyordun kardeşim, bir birdi.
iki bir, iki bir öne geçiyordu.
iki bir öne geçiyordun falan, anladın mı? Ya bunlar detay gerçi ama şöyle bir izlenim oluştu. Oyun çok iyi. İyiydi arkadaş. Hele otuz yedi dakika, kırk dakika çok iyiydi. E İşte öyle oldu, böyle oldu. O kendi kalesine attı. Bir futbol maçı böyle dakikalar baz alınarak izah edilemez.
doksan dakika ya.
doksan dakika bir oyun. Yani sen bunu iyi oyun dersen kendini kandırırsın. Bu iyi oyun değil. İyi oynayan takım beş tane yemez. O beş golü yerken neler olmuş mesela, değil mi? Sen iyi oynayan takım onları yapar mı? Ha? Adam değil mi? Yanlış yerde duruyorsun. E, dengesizsin. Kafayı adamdan önce sen dokunuyorsun kendi kalene. Ayağından içeri atıyorsun.
Hı.
Yani bir ton hatalar yapıyorsun oralar gelene kadar.
Tabii tabii çıkarken kaptırıyorsun.
Çık, evet çıkarken kaptırıyorsun. Kontratak yiyince geriye çabuk dönemiyorsun falan filan yani. Yani iyi oynamadın. Yani kendini böyle yaparsan, iyi oynadım dersen kendini kandırırsın. Ben Galatasaray takımının Liverpool'u yeneceğini söylüyorum. Bunun için dayanağım ne? Galatasaray'ın, hatta Türk takımlarının diyelim, böyle ekstrem galibiyetleri var. Sayıları da fazladır he.
Evet.
Hani böyle bir iki kere olmamış. Bak, bak tarihe.
United'lar var falan.
Sen Galatasaray'ı daha iyi hatırlarsın. Söyle bana. Mesela Galatasaray böyle
E işte Real Madrid maçları var, United maçları var. İçeride kazandığın, deplasmanda kazandığın ya da işte berabere kaldığın falan var.
Juventus maçı var burada. iki gün oynandı, karlı.
Burada yine bir Liverpool maçı var. Okan Buruk'un gol attığı hatta Olimpiyat Stadı'nda. Ee, gerçi biraz yedek ağırlıklı bir Liverpool'du ama olsun, Liverpool'du sonuçta yani.
Var, evet var abi.
Var.
Yani var değil mi?
Var tabii var.
Var.
Juventus var dediğin gibi karlı maç falan.
Ve, ve o maçlarda Galatasaray favori falan değildi.
Değildi.
Hep rakipler favoriydi.
Tabii tabii.
Aynı bugün Liverpool'un olduğu gibi.
Evet.
Bir, bu bir kere beni şey yapıyor. Ortamı şöyle bir kokluyorum. Sanki böyle bir hava seziyorum. Ha, bu bilimsel bir şey değil. Diyorum ya, ortamı kokluyorum.
Hı hı.
Böyle bir mistik bir hava, havayla bunu söylüyorum öncelikle. İki, Osimhen oynarsa, evet, bu Van Dijk'la yanında bir tane daha esmer var, siyah stoper.
Oynayacak gibi duruyor. Ee, şey, Konate.
Kanu Konate. Bak ikisi de bastılar, aldılar, aldılar. Eğer alamadılar, arkaya bir top düştü, sekti.
Sekti.
Kaleci Alisson da eğer arkayı çıkıp tamamlamamışsa bunların ikisi de Osimhen'le mümkün değil koşamazlar. Bak mümkün değil. Yolda benzin yakarlar.
Doğru.
Zeki oyuncular iyi yer tutuyorlar. Özellikle Van Dijk, tamam kabul ediyorum. Ama doksan dakika öyle olmaz yani. Mutlak surette arkalarına top atılacak. Osimhen o sprinter halini kullanırsa çok zor durumlara düşürür bunu şeyi.
Liverpool savunması.
Evet. Liverpool'un en son bu Everton maçını seyrettim.
Evet.
Kendi sahasında çabucacık iki sıfır öne geçtiler. Ondan sonra maçta ne bekliyorsun?
Koparır, farka gider.
Koparır falan filan diyor. Öyle olmadı. Everton, evet, Grealish hariç bildiğimiz oyuncu sayısı çok az.
Everton kapattı. Evet.
Sıradan basit bir bir Premier Lig takımı.
Sıradanın bile bir tık altı neredeyse artık son dönemde yani.
Öyle mi?
Evet.
Evet öyledir. Kalecisi iyi. Pickford iyi kalecidir.
Hı, iyi kaleci.
Fakat Galatasaray şey Liverpool takımı iki sıfırdan sonra hele ikinci yarı iki bir falan oldu ya. Sonlarda artık maçı var ya bir an önce bitsin, bir an önce bitsin havasında bitirebildi.
Evet.
Anca bak anca. Anca. Yani evet tabii ki Liverpool takımı çok güçlü bir takım.
Çok güçlü tabii ki ya.
Fiziksel açıdan falan ama maç atmosferi, stat, Galatasaraylıların, e, futbolcuların ilk maçtaki Frankfurt mağlubiyetinden daha motivasyonu anladın mı?
Daha motive olacaklar.
Ya biz de öyle ondan beş yiyip gelip burada Liverpool'dan da iki üç tane yiyecek bir takım değiliz. Motivasyonu
Ben şeyde katılıyorum sana. Galatasaray daha iyi oynayacak Frankfurt maçından bence.
kesin.
Liverpool maçında.
Kesin bir kere daha fazla.
Ama şey gibi olmasından korkuyorum. Bu iki sezon önceki Bayern Münih maçı vardı ya üç bir biten. İyi oynadın ama onlar kazandı falan.
Ha üç bir biten. Evet.
O tarz bir maç olmasından korkuyorum.
Evet.
Emeklerin boşa gittiği.
Evet.
Yoksa ben Galatasaray'ın Frankfurt maçından daha iyi oynayacak konusunda sana yüzde yüz katılıyorum.
Evet. Evet.
Ama adamlar çok tehlikeli ve skoru kolay giden oyuncuları var. İşte Salah Malah. Orada bir problem olur mu noktasındayım.
Ya mutlak surette adamlar da yani herhalde yani tehlike yaratacaklardır ama ben bunun yani Galatasaray'ın o Bayern Münih maçlarına iyi oynadık üç bir bitti dediğin maçlarda değil mi? O da senin için bir referans değil mi?
Tabii.
Ne yapmışsın orada mesela? Ne yapmışsın da öyle olmuş?
Basmışsın önde birebir adamı döndürmemiş etmemiş.
Demek ki demek ki biraz daha kontrollü, aralı hurala değil, daha az arkada boşluk bırakacak.
Bir de o doksan dakika oynanmayacaktı. O bir noktada frene basmak gerekiyordu. Orada geç kaldı hoca.
Bravo. Bravo. Evet. E işte bundan da bundan da ders bu
Bir bir de iyi skordu. O biraz oyunun büyüsüne kapıldı gibi oldu.
evet işte bundan ders alacak kim? Okan Buruk.
Okan Buruk.
Bundan ders almayacaksan zaten teknik direktör. Niye sen teknik direktörsün ki?
Tabii.
Bayern Münih'te neyi yanlış, neyi hata yaptığını, o kadar iyi oyun oynarken nasıl bir anda üç yediğini, nelerden dolayı olduğunu bulacaksın.
Evet.
Senin işin o. İki, o, o maçı oynayan oyuncu sayısı da çok.
Çok.
Aynı hatayı bir daha yapma o zaman kardeşim.
Tabii.
Biraz daha kontrollü oynamak gerekiyorsa daha kontrollü oyna.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ez cümle Everton maçındaki Liverpool takımını hakikaten evet iyi takım, büyük takım ama öyle korkunç geldi.
Oyun gücü olarak daha o kağıt üstündeki güce ulaşmış bir takım değil Liverpool bu sezon.
Bravo. Bravo. Heh, bravo. Aferin. Geçmiş senelerde daha güçlü bir oyunları vardı.
Evet. Geçen sezon bile daha güçlü oyunları vardı.
Evet, geçen sezon bile bravo. Tebrik ediyorum. Geçen sezon bile Liverpool'un daha güçlü oyunları vardı. Ben bu Ekitike'nin, Mekitike'nin de öyle abartıldığı gibi o paralara edecek bir oyuncu olmadığını da söyleyeyim.
Ekitike bence de yüzlük oyuncu değil ya.
O, o paralara etmez.
Evet.
Vallahi etmez ya. O da öyle yürüyen değnek gibi, anladın mı?
Hı hı.
Vallahi Davinson Sanchez ona, ona bir tane sağlam girsin, yarısı boşa gider yani. Onu söyleyeyim. <laughs> Vallahi billahi diyorum. Yani biz biz bu işi böyle çok şeyli yapmayalım. Ama maçın favorisi Liverpool'dur dünyada sorsan. Tabii ki Liverpool'dur.
Ama Galatasaray'ın temin dediğin gibi içeride Real Madrid'leri yendiği, ha Real Madrid'den fark yediği de olmuştur. Ayrı bir şey.
Oldu.
Ama yendiği de olmuştur. Değil mi?
Tabii.
Yani yendiği de olmuştur. Juventus'luları yenmiştir. Bizim takımlarımız Manchester'ı yenmiştir. Bunu Beşiktaş da yapmıştır zamanında. Barcelona'ları yenmiştir.
Barcelona'yı yenmiştir tabii.
Hem de Barcelona'nın ne kadrosu.
United'ı yenmiştir.
Bu evet bu Liverpool'ları falan fark atar o Barcelona kadroları falan.
İyi kadrolarda tabii.
Kalite olarak. Değil mi? Yenmiştir. Yani yener. Fenerbahçe'nin yenmişliği var.
Var.
Böyle böyle galibiyetler çıkarabilir bizim büyük takımlarımız. O güne has mahsus bir şey olarak. Ha, ha ama ben sana söyleyeyim.
Beşiktaş'ın yine Liverpool var.
Mesela bu maç bu maç Anfield Road'da oynansa böyle <laughs> derdim ki gidelim aman bir kaza bela, bir Frankfurt faciası gibi de olmasın aman. Hani terbiyeli efe, terbiyeli efendi bir mağlubiyetle uygundur denilirdi.
Kontrolü efendiye. Evet. Tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey tadında bir galiba mağlubiyetle.
Bravo. Mağlubiyete evet.
Evet.
Ona hazır ol Berkçim derdim. Çok açık açık. Ben biliyorum lafımı esirgemem.
Evet.
Açık ol. Şimdi sana diyorum ki zafere hacı, zafere hazır ol. Şeyimi de posterimi de yanına al.
Yanıma, yanıma, yanıma alacağım.
Kucağına yanına al.
Evet, kucak de yanlış oldu o.
Büyük o. Büyük o çünkü.
Ee, büyük, evet.
<clears throat> Büyük posteri şu içeriden getirirsin.
Yanıma alacağım.
Ali getirirsin değil mi onu sonra? Buraya koyacaksın, tamam mı?
Evet.
Ben Galatasaray maçı Galatasaray maçı bir sıfır ya da iki bir kazanacak diyorum.
Onunla beraber, bütün program onunla beraber, ona sarılıp yapacağım programı.